Herkese merhaba. Bugün patates yemeği yaptım ve sizinle paylaşmak istedim. Ee, öncelikle tavamıza yağımızı alıyoruz. Ardından dört tane doğradığımız patatesleri koyuyoruz. Kısık, kısık bir şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Patatesler biraz yumuşamaya başlayınca üstüne kapya biber, bir adet kapya biber, iki adet çarlison biber doğrayıp ilave ediyoruz. Ardından iki diş sarımsak ilave ediyoruz. Ardından e, biraz tuz ilave ediyoruz. Ağzını, ağzı kapalı bir şekilde kısık olarak pişir, pişiriyoruz onu. Piştikten sonra iki tane yumurta çırpıp üstüne koyuyoruz. Ee, en üstüne de rendelenmiş kaşarı koyuyoruz ve maydanoz serpiyoruz. E, dilerseniz e, yumurta koymayabilirsiniz. Yumurtasız da yenir. E, biz yiyoruz, çok güzel. Ama yumurtalı daha da lezzetli oluyor. Sevmeyenler için diyorum tabi. Sevmeyenler yumurtasız da yiyebilirler. Yani bu şekilde e, malzemeleri yine açıklamaya yazacağım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın.